Sovyetler döneminde Azerbaycan'a bağlı bir muhtariyet olan Karabağ, Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından hakimiyet mücadelesinin yeniden başladığı bir çatışma merkezi haline gelmişti. Ermeniler Azerbaycan'a bağlı olmasını hiçbir zaman kabul etmedikleri Karabağ'ın Hankendi şehrini işgal ettikten sonra stratejik açıdan önem taşıyan Hocalı'ya yöneldiler. bin dokuz yüz doksan bir Kasım'ında Hocalı tamamen kuşatıldı. Kasabayı çevreleyen yollarla su, doğalgaz ve elektrik kesildi. bin dokuz yüz doksan iki yılının ilk günlerinden itibarense kasaba ateş altına alındı. Şubat'ın yirmi beşini yirmi altısına bağlayan gece Hocalı'ya saldıran Ermeni kuvvetleri bölgeyi iki saat boyunca top ve tank ateşine tuttu. Kendini savunma imkanı bulamayan halk kaçmaya çalışsa da bütün yollar önceden tutulduğu için kaçamadı. Azerbaycan resmi kayıtlarına göre yüz altısı kadın, seksen üçü çocuk olmak üzere toplam altı yüz on üç Azerbaycan Türk'ü katledildi. sekiz ailenin tamamıyla yok edildiği bu gecede yedi yüzden fazla çocuk öksüz ve yetim bırakıldı. Ölülere yapılan işkencelerin de kayda geçirildiği katliamda bin iki yüz yetmiş beş kişi rehin alındı, yüz elli kişi kayboldu, dört yüz elli yedi kişi ise yaralandı. İnsan Hakları İzleme Örgütü, Hocalı katliamının Dağlık Karabağ'ın işgalinden bu yana yapılan en kapsamlı sivil katliam olduğunu açıklasa da olay uluslararası çevrelerde yankı bulmadı. Azerbaycan ordusunun yirmi yedi Eylül iki bin yirmide başlattığı operasyonda Fuzuli, Hocalı, Hocavend, Cebrail, Gubatlı, Zengilan ve Laçın'ın önemli merkezleri kurtarıldı. Üzerinden çeyrek asrı aşkın zaman geçen Hocalı katliamının sorumlularının cezalandırılması ve mağdurların zararlarının telafisi içinse hala somut bir adım atılmadı.